Ebu Hanife'ye bir soru geliyor. Ey imam, bir kadın öldü ama hamileydi. Biz kadınla beraber çocuğun da öldüğünü zannettik. Öyle ya, 1300 yıl önceyi düşünün, insanlar bilmiyorlar. Kadın ölünce çocuk da öldü zannediyorlar. Kadını yıkayan kadınlar, ölen kadını yıkayan hamile kadın, doğumu yakınmış. Yıkayan kadınlar yıkarken bakıyorlar ki karnında çocuk oynuyor. Ölen annenin karnında çocuk canlı. İmam-ı Azam Efendimiz'e diyorlar ki, ey imam, şimdi bu kadınla çocuğu böylece gömelim mi? Yoksa gömmeyip cenazeyi bekletip doğum yapabilir mi? Ölü ıkınamaz ki. Hani doğum yapmak için hani kadının ıkınması lazım filan ya, bir ebe olsa bile hani o zaman böyle sezeryan filan yok. Bu kadını bekleyecek miyiz? Yani cenazeyi gömmeden. Peygamberimiz diyor ki cenazelerinizi acele gömün. Bunun Kur'an'da karşılığı yok bak. Şimdi böyle Ağustos böceği gibi şap şap konuşanlar var. Bana Kur'an'dan delil getir, Kur'an'dan diyenler. İnsan Malik bin Enes'ten bahsederken yemin ediyorum abdest alsak yeridir ya. Adam peygamberin şehri görününce, Resulullah Aleyhisselam'ın Medine'si görününce köylere hadis okutmaya gidermiş. Malik bin Enes hadis hocasıdır. Muvatta isimli güzel bir hadis kitabı var. Gidermiş böyle 3-5 saatlik yollara, geri dönerken yaşlı adam bir eşeği varmış, eşeğinden indirirmiş kendini, talebeleri koruna girer, sürükleye sürükleye Medine'ye sokarlarmış. Derlermiş ki, ey İmam Malik, böyle yapmayın. Eşek sırtında ol, ne olacak, sen yaşlısın. İhtiyarlara, hastalara Allah izin vermiyor mu? Yani sen niye iniyorsun? Diyor ki İmam Malik Hazretleri, Resulullah Aleyhisselam'a karşı öyle mahcubum, öyle mahcubum ki ondan çok hadis naklettim, onun sözünden çok nakil yaptım. Ya ona yakışmayan bir nakilde bulundumsa, onun şehrine böyle hayvan sırtında girmek kibirli gibi geliyor bana. Ben hayatta olduğum müddetçe Resulullah'ın şehrine bir hayvanın üstünde girmeyeceğim dedi diyor. Önce bu ahlakı ortaya koyun. Şimdi kitap yazıp, konser verip, sohbet edip servet edinen zamanın Müslüman alimleri. Ey biz Müslümanlar! İmam-ı Malik hayatı ilimle geçti, oğluna kızına 1 lira telif ücreti almadı. İmam Malik'ten bahseden adam bir kitabını ümmetine bağışlasın da göreyim.
Ey Müslümanlar! İmam Ebu Hanife'ye sordular. Bu kadını gömelim mi? Çocuğun doğumunu bekleyelim mi? Beklesek de çocuk doğmaz ki. Yani anası onu doğuramaz. İmam Ebu Hanife, başka örneği var mı bilmiyorum, tarihte ilk sezeryan ameliyatını yaptırıyor. Dedi ki, o kadının karnını yarın bıçakla, çocuğu alın, çocuğu gömerseniz öldürmüş olursunuz. Çocuğu alın, kadını gömün dedi. Ve hakikaten bir cerrah çağırdılar. Bir cerrah, yani ameliyatçı, o zaman da cerrahlar vardı. Yaraları filan diken bir cerrah çağırdılar. Kadının karnını çocuğa zarar vermeyecek şekilde yardırdılar. Çocuğu aldı kadınlar ve bu kadını öyle gömdüler. İmam Ebu Hanife'nin rey imamı, akıl imamı. Yani delile bakıyor, akıl yürütüyor. Buna ne hadis var ne ayet var. Ama İmam Ebu Hanife ayetin ruhundan, hadisin ruhundan bir insanın yaşaması gerektiğine, o çocuğun yaşam hakkının olduğuna hükmediyor ve o gün için çok tuhaf bir durum. Yani kaç tane kadının karnı yarılıp çocuk alınmıştır bilmiyoruz. Hani o zaman şimdiki gibi gelişmiş bir dünya aklı da yok. Ebu Hanife kadının bu şekilde çocuğunun yaşamasını söylüyor ve öyle yapıyorlar. Kadıncağızın çocuğunu karnından alıyorlar, kadını öyle defnediyorlar. Tefekkür.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.